Sevgili dinleyiciler merhaba. Bugünkü yayınımızda Çin Halk Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki ilişkileri, yaşanan son siyasi gelişmeleri değerlendireceğiz. Konuğumuz Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi, uluslararası ilişkiler uzmanı, doktor öğretim üyesi Sayın Barış Adıbelli. E, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
E, Sayın Adıbelli, Çin ile A B D arasında son dönemde üst düzey telefon görüşmeleri gerçekleşiyor. İlk görüşme iki ülkenin Dışişleri Bakanları arasında oldu. Ardından Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden arasında Çin yeni ay yılının arifesinde ilk resmi telefon görüşmesi yapıldı. Geçen birkaç yıl ciddi biçimde zarar gören Çin-A B D ilişkilerinin muhtemelen iyileşeceği yönünde bir sinyal olarak görülüyor bu gelişme. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim gelişmeleri?
Evet, sizin de dediğiniz gibi iki bin yirmi bir Çin A B D ilişkileri açısından tekrar normalleşme döneminin yaşanacağı bir yıl olacak gibi gözüküyor. Zaten Biden yönetimi başından itibaren Trump döneminde yaşanan Çin A B D ilişkilerindeki gerginliği, yüksek tansiyonu düşüreceğini söyledi. Yani bu asla bir yeni soğuk savaş olmayacağını da Biden yönetimi ve ekibi e, bahsetti. Gerçekten de Amerika Birleşik Devletleri'nde son dönem yayınlanan raporlarda da görüyoruz satır aralarında. E, Çin'in e, hiç de Trump'ın anlattığı kadar korkutucu veya tırnak içerisinde bir canavarmış gibi bir e, yansıması olmadığını görüyoruz. Şimdi Biden yönetimi şunu söylüyor. Çin diyor bizim rakibimiz. Ekonomik rakibimiz. Bakın bu önemli. Şimdi ekonomik rakip gerçekten Çin'in Çin'i rahatsız eden değil, aksine memnun eden bir tabir. Çünkü Çin rekabeti seven bir ülke. Sadece Çin değil, hemen hemen bütün ülkeler, biz bile Türkiye olarak rekabeti seviyoruz. Çünkü bu kalkınmanın önündeki en önemli motivasyondur. Gelişmedeki en önemli motivasyondur. Dolayısıyla böyle bir tanımlama zaten Çin'in öteden beri savunduğu ilişkiler, ilişki türlerinden bir boyutu bu. Dolayısıyla Biden yönetimi de Çin'de de bizim ciddi rakibimiz dedi ama. Yani e, hani sembolik anlamda rekabet ettiğimizde ciddi ciddi Amerika'nın ekonomik e, küresel üstünlüğüne de meydan okuyabilecek bir rakip. Şimdi biz buraya nereden geldik? Biz buraya e, jeopolitik rekabetten geldik. Jeopolitik rekabet biliyorsunuz Trump'ın öne sürdüğü, hatta bu jeopolitik rekabeti son dönemde ideolojik rekabete doğru da taşımaya çalışan bir Trump yönetimi vardı. Hep Çin Komünist Partisi olarak adlandırıyordu. Yani Çin devletini görmezden geliyordu. Çin hükümetinin yönetimini görmezden geliyordu.
Ve sadece Çin Komünist Partisi diyerek aslında orada dolaylı olarak bir bilinçaltına bir mesaj gönderiyor. Yani ideolojik bir e, bakış açısı sunarak e, dünyada yeni bir soğuk savaş, ideolojik tabanlı bir soğuk savaş yaratmaya çalışıyordu ki Trump'ın ilk geldiğinde ben Tanrı Çin'le mücadele edeyim diye gönderdi falan gibi söylemleri de soğuk savaşta bu Reagan döneminde Reagan'ın e, Sovyetler Birliği'ne şer imparatorluğu demesi, şeytani imparatorluk demesi ve kendisini yani Amerika'nın da işte e, bir nevi bir mesihçilik, bir misyonla Tanrı'nın gönderdiğini bu e, şeytan imparatorlukla mücadele için seksenlerde geliştirmiş olduğu Amerika'nın yeni şeyi buydu söylemi. Biraz daha böyle dinsel temalar. Trump da aynısını izlemeye çalışıyor. Tabii bu e, uzun bir görüşme oldu, telefon görüşmesi Biden'la e, Xi Jinping'in. Biden Çin'in yeni yılını kutlarken e, Trump da bir kez daha başkanlık görevini e, kutladı seçilmesinden dolayı. İki ülke arasında yeni bir dönemin başlangıcını vurguladılar. Orada tabii Xi Jinping şunu söyledi. Dedi ki Hong Kong, Tayvan, Güney Çin Denizi ve Uygur Özerk Bölgesi, yani Uygur meselesi bizim kırmızı çizgilerimiz, hassas noktalarımız. Dolayısıyla bu konuda Çin'in bakışı tamamıyla egemenlik hakkı ve toprak bütünlüğü ilkeleri üzerindedir dedi. Yani uluslararası hukuk açısından. Dolayısıyla buna saygının aynı zamanda egemenlik haklarına saygı ve toprak bütünlüğüne saygı olduğunun altını vurguladı ki biliyorsunuz Çin dış politikasının geleneksel e, ana ilkesi bin dokuz yüz ellilerin ortalarından beri, bin dokuz yüz elli dörtten bu tarafa barış içerisinde bir arada yaşamanın beş ana ilkesi ki bu ülkelerde üç aşağı beş yukarı bugün anlattıklarımızı, biraz önce anlattıklarımızı tamamlıyor. İşte toprak bütünlüğüne saygı, egemenliğe saygı, karşılıklı saygı, saldırmamazlık ve barış içerisinde yaşama gibi. Şimdi ilginçtir, bu ilkeleri de Çin, Hindistan'la bir e, görüşmesi sırasında ortaya atıyor. Hindistan'la birlikte attıkları bir e, ilkedir. Bugün gelinen noktada maalesef Çin'le Hindistan e, bölgenin iki önemli ülkesi. Bağlantısızlar Hareketi'nde kurucusudur Hindistan. Çin'de orada gözlemciydi. Dolayısıyla e, bu iki ülke ki emperyalizmden çok çekmiş ve mücadele etmiş iki ülke. E, bugün gelinen noktada maalesef e, emperyalizmin yine çizmiş olduğu bir kurguda e, Çin'i bunun içine sürüklemeye çalışıyorlar ve Hindistan üzerinden. Hindistan da buna maalesef bir nevi bir araç olmaya doğru başladı. Ancak hemen şunu söyleyelim. Biraz daldan dala atlamış gibi olmayalım. Konuyu da unutmama adına söyleyelim, atlamayalım.
Evet.
Hindistan son dönemde, son günlerde özellikle e, Trump döneminin bitmesiyle birlikte çok ilginçtir. Çin'e bakışında da hafif hafif değişmeler meydana geldi. Bakın zaten e, bireysel olarak Xi Jinping'in e, Hindistan yönetimiyle, özellikle başbakanıyla e, çok yakın ilişkileri olduğunu biliyoruz. Yani bireysel olarak görüşüyorlar. Hatta gayri resmi görüşmeler de yaptılar hem Hindistan'da hem Çin'de.
Dolayısıyla bu özellikle e, kadim bir sorun olan sınır sorunlarının çözümüne yönelik çatışmazlık sürecinin başlaması adına yeni bir dönem başlatıyor. Tabii sadece orada değil, başka e, e, konular da var. O şimdi biraz sonra söyleyeceğiz. E, tabii şimdi bu telefon görüşmesinin önemli. Tam bu telefon görüşmesi ama şöyle bir şey de var, durum da var. Tam da bu telefon görüşmesi sırasında e, Güney Çin Denizi'nde Amerika iki uçak e, gemisi grubuyla bir tatbikata başladı. E, dolayısıyla bir burada Güney Çin Denizi'nde tabii Çin'in yoğun da tepkisini aldı ama buna rağmen bu tatbikatı yapıyor. Fakat çünkü Güney Çin Denizi'ndeki Çin'in askeri gücü düşünüldüğünde e, A B D'nin burada bu tip bir e, kışkırtıcı politika üretmesi de Biden'ın e, başlattığı yeni süreçte çelişiyor gibi gözüküyor. Ancak burada bir nokta var. Bakın tam bu telefon görüşmesi olduğu gün işte geçen hafta e, Çin görev gücü kuruldu Pentagon'da. Çin görev gücü. Çin'i yakından izleyecek bir görev gücü oluşturuldu. Biden Pentagon'u ziyaret ettiği sırada öğrendi bunu. Bakın sonra açıklama yaptı, dedi ki ya Pentagon dedi böyle bir şey kurmuş. Şimdi açıklamalardan anlıyoruz ki Biden'ın haberi yok bu işte. Şimdi Çin görev gücü tamamen Pentagon'un askeri olarak Çin'i her şekilde takip etmesi, işte gerekçesi Pentagon'un şu, yani olası kazalara, yanlış anlaşmalara, anlamalara efendim önlemek için, yanlış anlamaları önlemek için böyle bir şey kurduk. Ee, bir on beş kişilik bir ekipten oluşan bir görev gücü var. Şimdi burada tabii benim dikkat ettiğim nokta şu, e, hep şunu sorduk, sizinle daha önceki programlarda da hep sorduk.
Evet.
Trump'ın Çin politikasını kim belirliyordu? Bakın, Trump'ın bireysel efendim belirlemesi mi bu? Trump'ın bireysel mi? Yoksa Trump'ın arkasında bir başka güç, başka bir kurum mu? Diye hep bunu sorduk. E, son dönemde Trump'ın üzerinde etkisi olan ya da Trump'ın anlaşamadığı ana kurumun Pentagon olduğunu da gördük. İşte Suriye meselesinde, asker çekmede, muhtemelen Çin meselesinde de Trump Pentagon tarafından yönlendiriliyordu.
Evet.
Gerçekten her ülkede olduğu gibi e, Amerika'da da o ülkenin silahlı kuvvetleri güvenlik konusunda, rekabet konusunda normal devletin sivil kurumlarından biraz daha muhafazakar olabiliyor, daha hassas olabiliyor. Bu bağlamda Pentagon'un bu son görev gücü oluşturması da manidardır. Yani burada şimdi Amerikan kurumlarını kongrede dahil olmak üzere hala Çin'e karşı Amerika'nın bakışının haklı olduğu, Trump döneminden şekillenen, ancak yönteminin e, yanlış olduğunu hep söylediler. İşte Biden da buradan yola çıktı.
Evet. Sayın Doktor Barış Adıbelli, Çin ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri önümüzdeki dönem nasıl bir seyir izleyebilir sizce? Biraz da bu konuya değinelim dilerseniz önümüzdeki döneme.
Evet, şimdi Biden'ın e, yaptığı açıklamalardan e, anladığımız kadarıyla şimdi Amerika artık bu Tayvan meselesinde silah satışını falan durdurdu, durduracak gibi gözüküyor. Artık Tayvan meselesi veya Hong Kong meselesini ne kadar kullanacak? Ancak Biden'ın tam seçim sırasında söylediği bir şey var başkanlık arefesinde. E, dedi ki Dalai Lama Hazretlerini dedi Trump şeyde kabul etmedi dedi, Tibet'in ruhani lideri ki ayrılıkçılığı savunuyor. Ee, Beyaz Saray'da kabul etmedi, hiç etmedi. Bütün Amerikan başkanları muhakkak onu bir kere kabul ederdi. Benim ilk yapacağım iş Dalai Lama'yı Beyaz Saray'da kabul edeceğim. Şimdi bu tabii Amerika ile Çin arasındaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Dalai Lama'nın e, muhatap alınarak onun fikirlerinin bir şekilde gayri resmi ve dolaylı olarak desteklendiği görüntüsünün verilmesi. Şimdi Biden daha ilk aşamada bunu yaptı. Yani bununla e, Trump döneminde Trump yönetiminin takip ettiği Uygur ve Hong Kong e, meselelerinin bir tarafa bırakılıp yine geleneksel olarak Tibet ve Tayvan üzerinden Amerika'yı sıkıştırma yönünde bir hareket edeceği gözüküyor. Zaten Çin bunu her zaman e, eleştirmiştir ama e, nihayetinde e, söylem üzerinde kaldığı için çok fazla bir çatışma noktasına götürmemişti bu Trump döneminin haricinde. Trump bunu farklı şeylere götürdü. Dolayısıyla burada bir ilk etapta e, Tibet meselesinin e, sıkıntı yaratacağını görüyoruz. E, Kongrenin almış olduğu Hong Kong'la Uygurlarla ilgili kararlar var. İşte en son soykırım e, şeklinde bir karar alındı yine Biden yönetimiyle. E, ancak bu son telefon görüşmesinde de gördüğünüz üzere yani Çin bunları aşabilecek durumda. Çünkü Çin şu anda tamamen ekonomik kalkınmaya, yani uzun zamandan beri, otuz yıldan beri yaptığı o kalkınma sürecine devam etmek istiyor ve oraya odaklanmış durumda. Pandemi sonrası zaten e, ekonominin yeniden ayaklanması lazım. Bakın Dünya Bankası da e, iki bin sekiz için e, Çin'in ekonomik büyümesi yüzde sekiz gibi, iki bin yirmi bir e, için e, Çin'in ekonomik büyümesini yüzde sekiz gibi e, bir e, tahminle duyurdu.
Evet.
E, şimdi iki bin yirmi bir Çin için çok önemli. Mart ayında on dördüncü beş yıllık,
Evet, ben de size zaten onu soracaktım Sayın Barış Adıbelli. Siz de girmiş olduğunuz iki bin yirmi bir yılı Çin için nasıl geçecek?
evet.
Evet, siz de girmiş oldunuz.
Şimdi tabii bu iki, yani aslında ben bunu şey için e, kapsamında anlatıyorum.
Buyurun.
Çin A B D ilişkileri kapsamında. Çünkü bu iki bin yirmi birde Çin'in kendi durumu da bu ilişkinin seyrini belirleyecek. Şimdi bakın e, on dördüncü beş yıllık e, kalkınma planı Mart ayında Çin parlamentosunun yıllık olan toplantısında kabul edilecek. Şimdi bu çok <clears throat> önemli. Niye önemli? Bakın çok belki gözden kaçtı. iki bin yirminin sonu ile iki bin başları arasında Çin çok önemli anlaşmalara imza attı. iki bin yirminin sonlarında bir bölgesel işbirliği, ekonomik bölgesel işbirliği anlaşmasını ASEAN'la imzaladı.
Çok muazzam bir anlaşma. Amerika ve Avrupa Birliği dışında tutuldu. Sonra iki bin yirmi birde Çin bir hamle yaptı. E, kapsamlı yatırım anlaşması imzaladı Avrupa Birliği ile. Bir nevi bu ASEAN'la imzaladığı anlaşmayla entegre hale getirecek. Şimdi bu e, anlaşma da muazzam bir anlaşma Avrupa Birliği ile. Yatırımın önündeki bütün engeller kaldırıldı iki taraf. Bakın, Avrupa Birliği son e, yirmi yıl içinde Çin'e yap, yaptığı yatırım yüz yirmi milyar avro değerinde. Çin'in e, pardon yüz kırk milyar avro değerinde. Çin'in Avrupa Birliği'ne yaptığı, yaptığı yatırım son yirmi yılda tek başına yaptığı yatırım yüz yirmi milyar avro değerinde. yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesi, ülkesinin toplam yaptığı e, yatırım yüz kırk milyar euro ya da avro. Çin'in tek başına bir ülke olarak yirmi yedi ülkeye yaptığı yatırım yüz yirmi milyar dolar.
Tek başına yaptı. Evet. yüz yirmi milyar dolar.
İşte tabii ki bundan ben değil Amerika korkacak.
Evet. Büyük bir rakam.
İşte bu ekonomik güçten korkuyorlar.
Çok büyük bir rakam. Evet.
İnanılmaz yani tek başına tek başına yirmi yedi Avrupa ülkesine yaptığı yatırım. Hemen ardından yine bu telefon görüşmesi geçtiğimiz hafta on yedi bir, on yedi artı bir Orta Avrupa ve Doğu Avrupa ülkeleriyle kurmuş olduğu bir e, işbirliği mekanizması vardı Çin'in. Oraya da bir yatırım taahhüdünde bulundu. E, orayla da Xi Jinping bir online zirve gerçekleştirdi. Dolayısıyla Avrupa Birliği ile Çin arasında e, ticari ilişkiler iki bin yirmi birde inanılmaz artış gösterecek. E, dolayısıyla yatırımın önündeki bütün engeller kaldırılıyor. Fakat burada işte on dördüncü e, kalkınma, beş yıllık kalkınma planına geliyoruz. Bakın işte orada da bu tespit yapılıyor. Çifte dolaşım diye bir şey getirildi. Bu mesele şu: Çin öteden beri bir e, yaklaşık yirmi, işte doksanlardan sonra özellikle iki binlerden itibaren şu meseleyle uğraşıyor. Ya bir gün bu yabancı, doğrudan yabancı yatırım giderse, sermaye giderse Çin ekonomisinin durumu ne olur? İşte bunun önüne geçebilme adına Made in China dedikleri sermayenin ve teknolojinin ve her şeyin millileştirilmesi, yerelleştirilmesi, özellikle sermayenin, yatırımın yerelleştirilmesi üzerine bir proje var. Bu Made in China'nın ilk aşaması iki bin yirmi bir bu yıl tamamlanacak. Şimdi burada Çin orta halli refah düzeyi, orta halli bir toplum, refahı yüksek bir toplum. Yani bizim anlayacağımız deyimle bir orta kuşa, e, orta sınıf bir e, tüketici şeyi e, halletme, orta e, refah düzeyinin yükseltilmesi yönünde bir e, yeni bir toplum anlayışı, inşa anlayışı yaptı.
Evet.
Bu o iki bin on yedide on dokuzuncu Çin Komünist Partisi Kongresi'nde alınan bir karar. Şimdi dört yüz milyon civarında bir orta kuşak yaratıldığı söyleniyor. Bunun işte önümüzdeki e, yıllarda daha da artış yapıp sekiz yüz milyona kadar çıkacağı söyleniyor. Şimdi nedir bu? İşte bu çifte dolaşım e, teorisi adı verilen ve on dördüncü kalkınma planında da olan bir şey var. İç tüketimi artırma. Yani üreteceğim ve kendi içimde tüketeceğim. Pandemi işte bize bunu gösterdi. Çin'e de bunu gösterdi. Bunun ne kadar acil olduğu gösterildi. Şimdi bu özellikle e, orta kuşak dediğimiz, yani orta düzeyde yeni bir sınıfın yaratılması, işte e, bu çok tartışmalara da neden oldu. Yani sınıfsız bir toplumu savunan Çin'in yeniden böyle bir tüketim sınıfı oluşturması, teoride Çin'e özgü sosyalizmle veya sosyalizmin evrensel ekonomik ilkelerine falan ne kadar uyar? Ya bu çok da tartışılıyor.
Evet.
Fakat burada biraz önce söylediğim bir aciliyet var. Bu bir ulusal güvenlik sorunu. Bakın, bu bir ulusal güvenlik sorunu. Dolayısıyla Çin son otuz yıldan beri ülkesinin refahı, geleceği, halkının refahı, geleceği için yani ideolojisinde sürekli ayarlamalar yapıyor. Bunu da doğru yapıyor çünkü hep söylediğim şey var Çin'in. Ya yüz yıl önce tespit edilmiş ilkeler yirmi birinci yüzyılın modern bu çağında, teknolojik çağındaki e, eksiklikleri, talepleri karşılamaya yetmiyor. Doğru. Dolayısıyla işte Çin'in başarı sırrı bu. Sürekli güncellenen bir yapısı var. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin diğer bir korkusu da bu Çin-Amerikan ilişkilerinde. Yani şimdi komünizm dediği zaman, sosyalizm dediği zaman Amerika'nın bir Kuzey Kore, bir Küba gibi değil Çin. Çin sürekli e, karma bir yapıyla serbest piyasa ekonomisinin bütün e, araçlarıyla e, karşıda duruyor ve dolayısıyla siz Çin'e karşı ekonomiyi bir silah olarak kullanamıyorsunuz. Çin zaten bu şeylere sahip, bir araç gereçe sahip.
Evet.
Evet, şimdi dolayısıyla e, iki bin yirmi birde aynı zamanda Çin Komünist Partisi'nde yüzüncü kuruluş yıl dönümü.
Yüzüncü yılı. Evet.
Evet, bu bağlamda da Çin bununla ilgili önemli hazırlıklar içerisinde. Şimdi tabii e,
E, aynı zamanda e, Sayın Adıbelli, Türkiye-Çin e, diplomatik ilişkilerinde ellinci yılı.
evet, aynen öyle.
Evet, o, onu da belirtelim.
Şunu da evet şunu da söyleyelim tabii, bu on dördüncü e, plan çok önemli.
Evet.
Yani ben e, kendi açımdan bu alanı çalışan birisi olarak da önemsiyorum.
Evet.
Çinler de zaten çok önemsiyorlar buna. E, jeopolitik bir takım şeyler de var bunun içinde. Yani sadece ekonomik kalkınma değil, önümüzdeki dönem Çin'in e, bir adeta yol haritası bu. E, ve ellerde başlayan bir süreç bu. Bu, bu merkezi planlama, kalkınma gerçekten Çin için e, oldukça faydalı oldu. Yani bakın hala devam ediyor, hiç değiştirmeden bu süreci devam ediyor. Tabii bir de yoksulluğun artırılması var, azaltılması var. Çin'in bu konuda da özellikle Xi Jinping'in çok yoğun şeyi var.
Azaltılması, evet.
Tabii Çin-Amerika ilişkilerinde e, bahsi geçmişken de söyleyelim. Yani Xi Jinping faktörü e, muazzam bir etkisi var. Çünkü Xi Jinping e, önceki liderlere benzemiyor. Çok pragmatik ve e, dünya standartlarında e, olaya bakan, e, jeopolitik de olaylara bakabilen ve e, Çin gibi çok iri cüsseli büyük bir ülkeye çok hızlı manevra yaptırabilen bir lider ve özellikle iki bin on yedideki o on dokuzuncu Parti Kongresi'ndeki e, Xi Jinping'in ortaya koymuş olduğu yeni yol haritası Amerika'yı endişelendiren en önemli şey. Yani Trump'ı çıldırtan şey oydu aslında. Bunu çok fazla biz Türkiye'de falan gündeme getirilmedi ama bakın on dokuzuncu Parti Kongresi'dir. on dokuzuncu Parti Kongresi devleti güçlendirme kararı almıştır. Yani Çin'deki tabii siyasal sistem biraz bizim batıdakinden farklı. E, parti de çok önde durduğu için. Şimdi devleti güçlendirme ve o Deng Xiaoping'in meşhur siyasi vasiyetin dediği, hani kendinizi belli etmeyin, büyük güç statüsüne talip olmayın, sessiz sedasız işinize bakın söylemi de on dokuzuncu Parti Kongresi'nde değişmiştir. Xi Jinping artık dünyada sorumlu olarak bize ne hak ediyorsak, yani bu dünya gücü olarak, sorumlu dünya gücü olarak biz de yerimizi alacağız dedi. Yani bugüne kadar Amerikalılar hep şunu diyordu. Ya evet, müstakbel bir süper güç adayıdır Çin ama Çin'in kendi efendim D N A'sı, genetiği, dokuları bunu kabul etmez. Çinliler hep kendisini üçüncü dünyanın bir parçası olarak görürler. Hayır, Çin öyle demiyor artık. Çin şunu diyor. Evet, biz üçüncü dünyadan geliyoruz. Ayağımız orada ama biz artık sorumlu bir dünya gücüyüz. Çünkü dünya halkları bunu bizden artık bekliyor diyor. Yani Çin bu beklentiyi yerine getirecek dedi Xi Jinping. Dolayısıyla Xi Jinping'in bu Çin'e yeni bir e, misyon biçmesi gerçekten iki bin on yediden bu tarafa bütün Çin'le ilgili yaşanan özellikle kuşak ve yol, bakın hemen o kongreden sonra zaten kuşak ve yol e, girişimi e, hayat buldu. Bak iki bin on üçte bu ilan edildi ama iki bin on yedide kongreden sonra hemen zirveler düzenlendi. Bunlar efendim aktif bir şekilde kullanıldı. Şimdi kuşak ve yoldan da müsaade edersen, evet yirmi
Evet, yüzyılın projesi. Evet. Çok kısa değinelim Sayın Adıbelli. Yavaş yavaş e, süremizin sonuna yaklaşıyoruz.
evet yani e,
Hem son olarak belirtmek istediklerinizle birlikte, Kuşak Yol'la birlikte e, yavaş yavaş programımızı e, tamamlayalım Sayın Adıbelli.
tamam.
Çok teşekkürler.
O zaman şimdi bu pandemi, pandemi tabii Çin'e çok büyük e, etkileri oldu. İşte kuşak ve yol, özellikle orada verilen kredilerin çoğunun e, geri ödemesi veya e, sonuçlandırılması biraz tehlikeye girdi. İşte bu bağlamda kuşak ve yol üzerinde tekrar bir Çin e, ayarlamalara gidiyor. Özellikle aşı diplomasisi dediğimiz e, Çin'in koronavirüsle mücadelede geliştirmiş olduğu aşıların özellikle üçüncü dünya ülkelerine, az gelişmiş ülkelerin, parası olmayan ülkelere, yoksul ülkelere ücretsiz verileceği de Batı'da çok büyük endişe kaynağı. Çünkü bunun aşı diplomasisiyle Çin'in bir etkinlik kazanacağı söyleniyor. E, madem bundan sıkıntı var, o zaman siz verin yani nihayetinde. Fakat Batı'nın böyle bir politikası yok. Burada bir de tabii gözden kaçan bir şey var. Çin-Avustralya ilişkileri. Bakın son dönemde Trump'ın en büyük zararı durup dururken Çin'le Avustralya'nın, ki bölgede komşular, e, ilişkilerini bozmaları. Özellikle Avustralya'nın bu e, Koronavirüsün sanki Çin'den e, çıkar gibi bir imada bulunması ve uluslararası bir şekilde bir komisyon kurulup bunun araştırılmasını falan talep etmesi Çin'de rahatsızlık etti. Dolayısıyla Çin de Avustralya ile yaptığı ticareti bu noktada azalttı. Tabii bölgede Avustralya ile Çin'in arasındaki bu gerginlik de bölgenin barış ve istikrarına çok da olumlu katkı yapmıyor. Ancak Çin yine de olum, olumlu bakıyor, yapıcı bakıyor fakat işte Trump yönetiminin bu özellikle e, dörtlü güvenlik işbirliği diye Japonya'nın önce attığı, sonra iki bin on yediden itibaren yeniden canlandırılmaya çalışıldığı ve Pompeo'nun gider ayak bunu kurumsallaştıracağız, Asya'nın NATO'su haline getireceğiz dediği bu yapı da e, bölgenin barış ve istikrarını tehdit eden nitelikte. Çin bunu çok dikkatli takip ediyor. Biraz önce söylediğim oydu. Hindistan, Trump'tan sonra bu dörtlü güvenlik diyaloğunun çünkü önemli ayağı Hindistan, Avustralya, Japonya ve Amerika bu. E, Hindistan biraz geri durmaya başladı. E, çok fazla e, biraz endişelerinin de dile getirmeye başladı. Hatta şimdi medyada şunlar söyleniyor. Acaba bu yapı çatır diyor mu? Mesela Biden'ın bu yönde herhangi bir açıklaması yok. Biz bu güvenlik yapısını devam ettireceğiz. Hint Pasifik stratejisinde yükleneceğiz falan gibi bir şey yok. İşte bu bağlamda Avustralya ile özellikle e, ilişkilerin e, tekrar düzeltmesi lazım. Çinliler şunu söylüyor. Tarih bize göstermiştir ki diyor, dünyada onarılamayacak bir ilişki yok. Yani düzeltiriz, sıkıntı yok diyor.
Evet.
İşte bu e, barış adına büyük bir umut. Yani Çin'in e, sürekli hani iyi niyetli, bazen polyanacılık diyorlar ama iyi niyetli düşüncesi, barışa yönelik düşüncesi e, bize en azından Asya'da barış ve istikrara karşı e, kışkırtmalara, tek taraflı eylemlere karşı e, Çin'in e, bir şekilde barışı savunarak bölgeyi dengede tutacağına yönelik umudumuzu arttırıyor. Yani şimdi Myanmar'da bir darbe oldu biliyorsunuz. Hint Pasifik bölgesinde.
E, evet, e, bir o konu var aslında, soracaktım size ama zamanımız daralıyor.
Evet.
E, Çin-Amerika rekabetinin neresinde? Çok kısa da buna da değinelim. E, programımızı tamamlayalım Sayın Hocam.
Ya bir jeopolitik rekabet var.
Evet.
Özellikle Hint Okyanusu üzerinde, ticari, deniz ticari yolları üzerinde.
Evet.
Bakın sadece şunu söyleyeyim, oradan anlayalım. <clears throat> Çin bunun Myanmar'ın iç işleri olduğunu söyledi. Gerçekten önemli yatırımları var. Çin-Myanmar ekonomik koridoru. Bakın Myanmar Hint Okyanusu'nda Bengal Körfezi'ne hakim bir yerde. Myanmar'a kim hakim olursa Bengal Körfezi'ne hakim olur. Bengal Körfezi'ne kim hakim olur, kim kontrol ederse Hint Okyanusu'na ve onun üzerindeki deniz ticaret yollarına hakim olur ki Japonya, Güney Kore gibi ülkelerin enerji nakil şeyleri buradan gidiyor gemilerle. Dolayısıyla Myanmar önemli. Yani kimin kontrolündeyse Hint Okyanusu da onun kontrolüne giriyor. İşte Hindistan, A B D ve Çin arasındaki bu darbeyle ortaya çıkan yeni rekabet de bu. Ama Çin şunu dedi, yani kim görevde olursa olsun biz çalışırız.
Ama bu Myanmar'ın iç işleri. Yani ona müdahale edilmemeli. Biden da benzer bir şeyler söyledi. Ancak mesafeli duruluyor. İşte bu konuda da biraz Çin'le ilişkilendirilmeye çalışıldı ama bu Çin'in geleneksel dış politikasını pek okumadıkları, anlamadıkları şeklinde ancak yorumlanabilir. Yani Çin bu tip e, polemik konulara, iç işlerini ilgilendiren konulara ve iki ülke arasındaki sorunlara asla taraf olmaz. Bakın onun için yani biz bazen Türkiye'de de bu hata yapıyor. Efendim Kıbrıs sorununda biz mi? Hayır, Çin Kıbrıs sorununa da taraf olmaz. Çünkü orada bir Rum kesim var, diplomatik olarak tanıyor. Bu tarafta Türkiye var. Dolayısıyla iki tanıdığı ilişkide olduğu ülkenin arasındaki sorunlara asla taraf olmuyor, tarafsız. Sadece diplomatik olarak bir takım söylemlerde bulunuyor. Çin'in geleneksel duruşu bu.
Evet. Ee, Sayın Doktor Barış Adıbelli, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza konuk oldunuz. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum tekrar. Sağ olun.
Sağ olun. Ee, sevgili dinleyiciler, bugünkü konuğumuz Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi, uluslararası ilişkiler uzmanı, doktor öğretim üyesi Sayın Barış Adıbelli'ydi. Kendisiyle Çin, Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerini, yaşanan son siyasi gelişmeleri enine boyuna bir uzman gözüyle değerlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Ben Şenol Çarık. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle Çin Uluslararası Radyosu Türkçe Servisinden hepinize iyi günler.